İsrail, Gazze şeridine saldırılarını ayrım gözetmeksizin sürdürüyor. İsrail Savunma Kuvvetleri, Deir el-Balah'ta World Central Kitchen adlı insani yardım kuruluşu çalışanlarının bulunduğu araçları hedef aldı. Saldırıda yardım kuruluşunun 7 görevlisi hayatını kaybetti. Kuruluş tarafından yapılan açıklamada ekibin çatışmasız bir bölgede kuruluşun logosunu taşıyan ikisi zırhlı olmak üzere 3 araçla seyir halinde olduğunu belirterek, hareketleri İsrail ordusuyla koordine edilmesine rağmen konvoy deniz yoluyla Gazze'ye getirilen 100 tondan fazla gıda yardımını boşalttığı Deir el-Balah'taki deposundan ayrılırken vuruldu. Öldürülenler Avustralya, Polonya, İngiltere, Amerika, Kanada çifte vatandaşıyla Filistinli. World Central Kitchen olarak bölgedeki faaliyetlerimize ara veriyoruz ifadeleri kullanıldı. Kuruluşun üst düzey yöneticisi Erin Gore, “Bu sadece kuruluşumuza yönelik bir saldırı değil, gıdanın savaş silahı olarak kullanıldığı en vahim durumlarda görev alan insani yardım kuruluşlarına yönelik bir saldırıdır. Bu affedilemez” ifadelerini kullandı. World Central Kitchen'ın kurucusu Jose Andres ise, İsrail hükümetinin bu ayrım gözetmeyen saldırılarını durdurması gerekiyor. İnsani yardımları kısıtlamayı, sivillerle yardım çalışanlarını öldürmeyi ve gıdayı silah olarak kullanmayı bırakması gerekiyor. Artık masum hayatlar kaybedilmesin dedi. Saldırıda hayatını kaybeden Avustralyalı yardım çalışanı Zami Francombe ve diğer görevlilerin Deir el-Balah'ta bir hafta önce yemek hazırlığından video paylaştığı ortaya çıktı. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese yaptığı açıklamada saldırıda hayatını kaybeden Avustralyalı yardım görevlisi Zomi Frankcom'un ölümünün kabul edilemez olduğunu ifade etti. Frankcom'un ailesine başsağlığı dileyen Başbakan Albanese, İsrail Büyükelçiliği ile temasa geçildiğini aktardı. Amerikan Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Adrian Watson saldırıya ilişkin açıklamasında Gazze'de World Central Kitchen yardım çalışanlarının hayatını kaybettiği saldırıdan dolayı derin üzüntü içerisindeyiz. Acil ihtiyaç duyulan yardımı ulaştıran insani yardım çalışanlarının korunması gerekiyor. İsrail'i olup biteni hızla soruşturmaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada ise yardım çalışanlarının hayatını kaybettiği saldırıyla ilgili soruşturma başlatıldığı duyuruldu. Açıklamada İsrail ordusunun insani yardımların Gazze şeridine güvenli geçişini sağlamak için büyük çaba gösterdiği, bölgeye gıda ve insani yardım sağlama çabalarına destek olmak amacıyla World Central Kitchen'la tam işbirliği ve koordinasyon içinde çalıştığı savunuldu.